Merhaba Masterlar, ben Ali, tam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim gene depolama alanım dolmuş şu uygulamada, o yüzden beni attı ama kazandık. Haydi size tekrarını göstereyim. Arkadaşlar adam sağda ben golem atağı yaparken muhafızlara bakmamış, muhafızlar ile yenmişim. Bakın bir daha izleyelim orayı çünkü ben göremedim. Hatta 4 kat yapalım ve sonlarına kadar gidelim. Çünkü önceki videoda zaten gördünüz. Bu parti gibi bir şey oluyor. Evet bakın şuralarda falan. Ha şuralarda o şey kayıt bitmişti. Devam ediyoruz. İşte hemen burada kalmıştık. Bakın. Gördüğünüz gibi bir anda muhafızlar diğer kuleyi öldürüyor ve bayağı bir vuruyoruz diğer kulesine de, sonra yok ediyoruz adama bildiğin. Ya gene golem ata yapıyorum. Sonra avcı evrimi geliyor, çok bayağı iş yapıyor. Sonra hemen yok ediyoruz, kazanıyoruz. Sonra adam keçi emojisi falan atıyor adam. Gülüyordu falan, sonra adam bir anda sinirlendi. Neyse haydi kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada siz bu etkinlikte ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşın. Bence burada Pekka tek atabiliyor avcı evrimine ama avcı evriminde çok çalışıyor. Bence avcı evrimi. Bence burada Prens daha iyi gider. Bayağı tehlikeli bir kart. Bir de öfke çok iyi gider Prens'le. Bence yaşlı cadı iskeleti falan. İskelet ordusu varsa çok iyi. Karşımızda 2.6 var. 2.6 domuz binicisi herhalde şeyi ama. Tabii bu zaten mücadele olduğu için şu burada 2.6 kullanamaz. Aha! Adam çok büyük hata yaptı. Çok büyük demeyelim de hata yaptı diyelim bence. Adamın pek basması kötü oldu. Arkadan şöyle bir savunma yapalım. Madem öyle ne yapsak? Tamam. O onlarla uğraşırken. Çok iyi. O kuleye vursun, sıkıntı yok. Tamam. O vursun. Çünkü bayağı bir iksir kârında adam olur. Yoksa savunursak. Tamam. Şimdilik sıkıntı yok. Adama Pekka'sı yokken hazır prens mi bassam? Basalım ya. En kötü ne olabilir ki? Evet çok iyi oldu. İyi ki basmışız.
Adam gene Pekka atar diye büyük bir saldırı hazırlıyorum. Çok iyi, çok iyi. Evet, adam burada yakalandı, yakalandı, evet. Gerçi pek yakalanmadı, helal olsun. Tamam, odamıza dönüşecek ama bir şey fark etmeyecek diye düşünüyorum. Biraz vuracak ama. Ya da kraliyet domuzları atalım. Öfke de basalım eğer bir şey atarsa. Öfkeyle. Yok, öfke atalım direkt. Bu anı bir daha bulamayız. Evet, çok iyi. İyi ki bunu yapmışız. Şimdi savunmaya geçelim çünkü yoksa bu adam çok büyük saldırıyor. Tamam, oha, Pekka nasıl öldü öyle? Neyse, sıkıntı yok. Hatırlayın, hatırlayın. Bilerek bunu yaptık. Aha, çok iyi. Adam yakalandı iyice. Şimdi tersten kraliyet domuzları, sonra avcı evrimi. Çok iyi, çok iyi. Aha. Bayağı bir vuruyoruz. Bayağı bir. Çok iyi, tamam, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Arkadan şöyle yavru ejderha atalım. Tamam, adam saldırıyorsa biz de saldıralım. Çok iyi gibi. Gibi ama çünkü adamla aynı pozisyonda gibiyiz yani. Çok iyi, dur. Acaba iyi mi şu an, dur. Bir düşünelim. Dur, öfke atalım. Yok, olmadı. Tutmadı. Ah be ya. Yakalandık, yok. Neyse, iyi oyundu. Haydi diğer tura geçelim. Ya dalga niye geçiyorsun ki? İlla sinirlendiriyorlar. Yok, klasik mücadele oynamayalım ya. Avcı evrimine devam edelim. Şimdi golem güçlü ama ağır biliyorum. O yüzden defansı güzel kurmalıyız avcı basmak. Ay, avcı diyorum, golem basmak için. Yıldırım iyi gider. Korumaları iyi gider çünkü kraliyet hayaletini direkt yok edebiliriz. Korumalarıyla. Karşınıza Igni geldi. Boş şans deyip arkalardan okçuları bölelim. Bize yaramaz vermiş. Yaramaz ile ben... Yok. Korumalar daha iyi bu durumda. Çok iyi.
Elektro ejderha acaba tutar mı? Yok, tutmadı. Sıkıntı büyük. Ah be ya, adam nasıl bizi yakalıyor da bizi böyle. O mezar taşını ellemeyelim. Mezar taşı zaten normal koyulduğunda bir şey yaramıyor ki. Tamam, çok iyi. Şöyle bir defans kurarsak yeter bu kadar. Oha, adam bize yanlışlıkla mı verdi bilmiyorum ama elektro ejderha evrimi vermiş avcı evrimi için. Golemle çok iyi gidiyor ve bu evrim. Tamam, direkt kırmış olduk en azından adamın şeyine. Aslında şöyle bir güzel golem atağı yapsak çok iyi bir patlar bence. Yaptım, yaptım. Yalnız ilk önce okçuları atalım. Sıkıntı olmasın. Tamam. O vursun bize ya. Biz çok büyük hata çıkıyoruz çünkü. Haydi iksir gel. Tamam. Tamam, onlar patlasa bir şey olmaz. Şu an bizim zamanımız. Burada yakalayabiliriz. Yakaladık mı? Yakaladık mı? Çok iyi, çok iyi. Adamı yakaladık. Çok iyi bir şekilde. Adam bence bize golem vererek çok büyük bir hata yapmış. Tamam, çok iyi, elektro ejderha falan filan koyup hemen savunalım. Oklar da atarsak çok iyi oturur. Evet, çok iyi. Devini savunduk, hemen golem atağına çıkalım. Çok iyi, okçular da her şeye basıyorum şu an. Ölümüne basıyorum her şeyi artık. Ve arkadaşları yakaladık. Çok iyi. İşte adam hata yapmış bize elektro ejderha vererek. Ama adam da golem alacağımız aslında gözüküyor ya golem alacağımız. Bence adam hata yapmış. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok Clash Royale ve diğer videolar için abone olup like atmayı unutmayınız. Şu ustalıkları da alıp görüşürüz diyeceğim. Ve görüşürüz masterlar.